Sezonun bitiş maçı mı diyelim, finali mi diyelim, geçtiğimiz sezonun yoksa bu sezonun açılış maçı mı? Ama neresinden bakarsak bakalım güzel bir mücadele vardı sahada. Öncelikle Sivasspor'u ortaya koymuş olduğu mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten örnek bir kulüp, örnek bir takım. Bütçesi dahilinde çok iyi işler yapan bir takım. Trabzonspor'a gelince yani hazırlık maçlarının aksine çok daha farklı bir performans ortaya koyduk. Sezona kupayla başladık. İnşallah devamı gelir. Burada en büyük şeyimiz bizim tabii ki beklentimiz Şampiyonlar Ligi'nde playoff oynayıp playoff'u geçip gruplara kalmak. Hem finansal açıdan baktığımız zaman hem de sportif açıdan son derece önemli. Yani 32 takım arasına kalıyorsunuz. Orada bir galibiyette almış olduğunuz para Süper Lig'de 19 galibiyette almış olduğunuz paraya denk geliyor. Dolayısıyla her açıdan son derece önemli. Tabii bir anlamda da bizim şanssızlığımız, yani ilk defa biliyorsunuz ülke olarak playoff, daha doğrusu eleme maçlarına konu olduk. O da bize denk geldi. Ama hayırlısı olsun. Ben takımın her şekilde playoff'u geçip Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacağına inanıyorum ve ondan eminim. Tabii diğer takımların, diğer kulüplerin sürekli olarak yapmış oldukları transferler belki bizim taraftar grubumuzda, camiamızda kafalarında soru işaretleri oluşturmuş olabilir. Ancak şampiyon olmuş bir takım, oturmuş bir takım. Siz de biliyorsunuz sadece iki oyuncumuz ayrıldı. Onun yerine zaten 5 takviye yaptık. Önümüzdeki günlerde belki bir haftayı bile bulmaz bir ya da iki takviyeyle, hocamız da bunu zaten dün basın toplantısında ifade etti. Bir ya da iki transferi de gerçekleştirip ondan sonra yolumuza bakacağız.
Başkanım, tebrikler öncelikle bir kez daha.
Teşekkürler.
Şimdi Abdullah Avcı göreve geldikten sonra, Abdullah Hoca göreve geldikten sonra 3. şampiyonluk. İkisi Süper Kupa, biri Süper Lig şampiyonluğu olmak üzere.
Hı hı.
Bu başarının da sırrını merak ediyoruz.
Şimdi isterseniz şöyle biraz geriye doğru gidelim. Biz yönetim olarak 4 senedir görevdeyiz. Bu 4 senelik süreç içerisinde Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor olarak değerlendirdiğimiz zaman bir defa 4 yıllık bir bilanço ortaya koyacak olursak en fazla galibiyet alan takım biziz. En fazla puan toplayan takımız, en az mağlup olan takımız ve 4 senede 4 kupayla da en fazla kupa alan takımız. Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın 3 kupası vardı. Bizim de 3 kupamız vardı ama yani bugün şöyle söyleyeyim, yani şey farkıyla foto finişle bu 4. kupamızı alınca kupa sayısında da öne geçtik. 4 sene önce nereden geldiğimizde herhalde herkes hatırlıyordur. Onu tekrar hatırlatmaya gerek yok.
Yani sıkıntılı bir sürecin içerisinden bu noktaya geldik. Hocamıza gelince kimya tamamen tuttu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, biraz basite indirgeyeyim. Kurumuş bir süngeri su kovasının içerisine sokarsınız ve o suyu bir anda çeker ya o sünger. Onun gibi bir şey oldu. Yani başarıyı arzulayan, başarıyı kovalayan bir takıma başarıyı arzulayan ve başarıyı kovalayan, o da bir takım yaşamış olduğu şanssızlıklardan dolayı bir türlü o noktaya erişememiş bir teknik direktör olarak değerlendirecek olursak bizden önceki sürecini işte üst üste yani hem takımın kimyası hem kentin kimyası hem de Abdullah Hoca'nın kimyası, yönetimle de aynı şekilde üst üste örtüştü. Her zaman söylüyorum, istikrar son derece önemli. Yani bu kalibredeki kulüplerde ve takımlarda istikrar son derece önemli. Kadro istikrarı, teknik heyet istikrarı, yönetim istikrarı. Hani şu anlamda söylemiyorum, başkan olarak burada biraz daha fazla kalayım diye öyle bir iddiam da yok ama bu istikrarın devam etmesi lazım. İstikrarı sağladığınız zaman zaten yani o başarıyı da kovalıyorsunuz. Yani günün sonunda bir sekerse ikincisinde takılıyor. Böyle bir durum söz konusu.
Başkanım, son iç saha maçını İstanbul'da oynamıştınız ve bugün de tribünler doluydu. Cumartesi, Cuma günü oynanacak açılış maçında da yine Trabzonspor burada oynayacak. Taraftarlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim taraftarla ilgili biz kupa törenini biliyorsunuz Trabzon'da yaptık. Saat 20'de. Statta 60 bine yakın seyirci vardı. Hadi 50 diyelim. 20 saat sonra buraya geldik. Altay maçını oynadık. Burada da bir 80 bin seyirci vardı. Yani 20 saat arayla yeryüzünde ben ikinci bir şey tanımıyorum, kulüp tanımıyorum ki. 20 saat arayla 1200 kilometre mesafe iki ayrı şehirde tribünlerine 120-130 bin kişi toplayabilsin. Tabii bu şöyle söyleyeyim. Her zaman söylediğim bir şey var. Farklı kulübüz. Farklılığımız da işte bu tür ince ufak detaylardan kaynaklanıyor. Evet.
Başkanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ederim bir kez daha.
Çok teşekkürler gençler. Sağ olun.